Ki?
Bozmuş mu?
Neresi? Hayır İpek dokunamazsın.
Hakan, yakışıklılar onu yapmaz. Elini çek. Yakışıklılar onu yapmaz.
Ay ama yanlış oldu. Bir daha yapayım.
Baba bunu hangisini alayım?
Hakan yukarısı, yukarısını birazcık böyle.
Baba, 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 baba bunu mu alayım, bunu mu alayım?
Heh, tamam. Evet.
Bunu. İkisini.
Hakan burada ayna var mı? Ayna nerede var?
Ayna yok burada. Hop.
Neye bakacaksın aynada?
Baba şuna, şundan alalım mı?
Hangisi?
Hayır, onu almazsın. Ben ne dedim? Popkek ya da kraker. Arabaya dökülmeyecek bir şeyler.
Hakan keşke buraya da çizik yapsaydık ya. İki tarafta da çizik olsaydı.
Buraya mı? Hayır.
Niye?
İpek dokundu.
Bak. En hassas noktası saçları. Çünkü o çok yakışıklı.
Biraz şöyle yukarı kaldırsana.
Buraya mı?
Evet.
Dokun dokun bir şey olmaz.
Tamam. Güzel oldu. Bir de bana hiç sormadın.
Hayır.
Bana da sorsana. Ben İpek'e sordum. Bana sormadın Hakan.
Yakışıklı mıyım diye sorman lazım.
Sor hadi. Hadi gidelim o zaman.
Utanıyor.
Hayır asla utanmaz.
Ne aldınız bakalım?
Yani bu.
Ama ben jelibon istemiyorum dedim. Asla olmaz. Kabul etmiyorum bunu. Ben dedim size. Ya popkek olacak. Hele o elindeki asla olmaz. Bu olmaz.
Bırak bırak bırak.
Ben yakışıklı.
Bırak.
Alabilirim bunu.
Efendim?
Ben yakışıklı olduğum için bunu alabilirim.
Hayır, bunu kabul etmiyorum.
Evet. Hayır.
Hakan, asıl yakışıklılar büyümüş olur ve söz dinler.
Yakışıklı, yakışıklılar, yakışıklılar uslu olurlar. Annelerinin sözünü dinlerler.
Aa, bak aynı şeyi söyledi baban da.
Hayır dinleme.
Şurası bozulmuş zaten.
Nasıl?
Hı hı.
Elin tarak gibi ne güzel yaptı.
Nereye çizik atmışlardı? Ne tarafa?
Hmm.
Hmm.
Baba bir de aynaya bakacağım. Ben kendim bakacağım ya da. Ne biçim görünüyor?
Tamam, baktın yeterli bence.
Ne biçim görünüyorsun?
Tamam hadi.
Evet, aynada çıkma.